Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonların sekizinci testiyle uzun bir aranın ardından devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzu okuyalım hemen. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. İki tane mutlak değer var. Aradaki işaret artıysa ne belirtecekti arkadaşlar? Kova belirt-, belirtecekti. Öyle değil mi? Kova grafik. E peki aradaki işaret eksiyse ne olacaktı? O zaman da z belirtecekti. Z tabi bu şekilde olabilir. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Fark etmiyor. E baktım bizim grafiğimizde bakın arkadaşlar kovaya benzeyen zaten B şıkkından başka yok. Biz hemen bunu işaretler geçeriz. Bunu böyle yapmamız lazım arkadaşlar. Tabi ben size yine tekrar e, çizeceğim bunu. Çizeceğim. Ama yani hemen bizim bunu küt diye işaretleyebilmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Bakın. Köklerimizi ne yapıyorduk önce? İşaretliyorduk. Öyle değil mi? Bunun kökü ne? bir. Bunun kökü ne? Eksi iki. Hemen işaretleyelim. Bakın eksi iki. Hemen ne yaptım? biri çizdim. E, X gördüğüm yere bir yazdığım zaman burası patladı. bir artı ikiden üç geldi. Bakın bir verdiğim zaman ne geldi? üç geldi. Hemen noktayı işaretledim. Eksi iki verdiğim zaman burası patladı. Eksi üçün mutlak değerinden üç geldi. Bakın o da e, üç. Şurası üç olsun arkadaşlar. İki noktayı gördüm. Hemen birleştirdim. Grafiğimde hemen kolları bu şekilde olacak arkadaşlar. Bizim çizdiğimizde zaten benzer B şıkkı. Peki bu kollar veya şu arası arkadaşlar. Şu ara her zaman her zaman düz mü çıkar böyle? Veya şuradaki kollar niye bu tarafa bu şekilde geliyor arkadaşlar? Biraz da bunları da açıklayalım. Detaylı bir şekilde açıklayalım ki hiçbir açık kapı bırakmayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle aslında şununla ilgili biraz şurayı biraz bir temizleyeyim arkadaşlar. Burası mesela e, biz kendimiz yeniden bir fonksiyon yazalım. X eksi bir olsun. Şurası da e, üç x eksi altı olsun arkadaşlar. Şimdi yine benzer şekilde bakın benzer şekilde ben şöyle grafiği çizeceğim arkadaşlar. Ne olacak? Bak e, köklerini yaptım yine. Hatta şurası artı altı olsun da kökleri yine ne olsun? Eksi ikiye bir olsun. Tamam. Şimdi bakalım. X gördüğüm yere bir verdiğim zaman burası patlar. bir verdiğim zaman ne gelecek? dokuz gelecek. Öyle değil mi? bir verdiğim zaman dokuz. Şurası dokuz olsun. Şu noktayı da işaretledim. Şimdi x gördüğüm yere eksi iki verdiğim zaman burası patlar. Eksi iki eksi bir üç. Mutlak değeri üç. Hemen üç de şurası olsun arkadaşlar. İşaretledim. Ha, iki noktayı gördüm. Hemen ne yapacağım? İşaretleyeceğim arkadaşlar. İşaretleyeceğim. Bakın işaretledim. Bu sefer düz çıkmadı. Neden? Neden arkadaşlar? Şu katsayılar, şu katsayı etkiledi. Gördük mü? Şimdi Peki bunun kollarına geldi sıra. Bunun kolları ne demek? Aslında bakın birin sağ tarafında, birin sağ tarafında şu mutlak değer ifadesi aynen çıkmaz mı x eksi bir diye? Bu da aynı şekilde üç x artı altı diye çıkmaz mı? Topladığım zaman fx eşittir dört x artı beş gelecek. Yani eğimi dört olan bir doğru aslında arkadaşlar. Bunun kolları aslında bu demek. Tamam mı? Eğimi dört olan bir doğru. E şimdi x'in bakın eksi ikinin sol tarafına baktığım zaman bakın eksi ikinin sol tarafına biraz fazla sildik. Eksi ikinin sol tarafında da şurası eksi x artı bir değil mi? Burası da e, eksi üç x eksi altı değil mi? E, topladığım zaman eksi dört x eksi beş değil mi fx? Bu sefer de eğimi eksi dört olan bir doğru. Bakın o da bu şekilde gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Umarım daha da iyi oturmuştur ama dediğim gibi arkadaşlar yani bu artıyı gördüğümüz zaman iki mutlak değerin toplamını gördüğümüz zaman kova grafik ve negatif olduğu zaman aradaki işaret eksi olduğu zaman da z grafik belirttiğini bizim hemen ezberden bilmemiz lazım arkadaşlar. Tamam mı? Yani mantığını anlatıyoruz tabii ama sizin hemen böyle ezberinizde olup direkt çizebiliyor olmanız lazım. Bakın size biraz daha detaylı daha bilgi verdik arkadaşlar. Şu katsayıların da ne işe yaradığını bir, e, söyledik. Bu aradaki iş, e, aradakinin şu, daha doğrusu şu doğrunun, aradaki şu doğrunun her zaman düz olmayabileceğini, katsayılarla ilgili olduğunu, x'in katsayısıyla ilgili olduğunu da söyledik. Herhalde açık bir yer kalmadı arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki şekilde gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. F tek fonksiyon olduğuna göre y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar bu ne demek? Ne demek? Y eksenine göre bak x gördüğümüz yere eksi x yazılmış ya, bu ne demek? Y eksenine göre simetrik demek değil mi? Yani bu ne demek? Sağı sola, solu sağa katla demek. Tamam mı arkadaşlar? Bizim bu anlamları bilmemiz gerekiyor. Matematik tanımlarla yapılır arkadaşlar. Anlaştık mı? Ee, o zaman ne yapalım? Biz yeniden şuraya bir çizelim. Şimdi sağı sola katlamayacağım mı ben? Bakın şu sağ taraftaki şu, şu kısım değil mi? Birden geçecekti. Sola katlayacağım için artık nereden geçecek? Bakın şöyle eksi birden geçecek. Tabii burası orijinal. Şimdi sol tarafı da ne yapacağım arkadaşlar? Sağ tarafa katlayacağım. Eksi birden geçecekti. Birden geçecek artık. Öyle değil mi? Tabii şu şekilde gidiyor. Ve bu şekilde. Ve bakın bizim çizdiğimiz grafiğe benzer grafik B şıkkında var arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Peki ee, şu olsaydı, eksi fx olsaydı fonksiyon sadece bakın eksiyle çarpılmış. Bu ne demek? X eksenine göre simetrik. Eksenine simetrik. Ee, ve bu ne demek peki? X eksenine göre simetrini al demek yani aslında başka da bir şey değil arkadaşlar. Ne yapacaksın? Yukarıdakileri aşağı, bak bu sefer de yukarıdakileri Yukarıdakileri aşağı, aşağıdakileri aşağıdakileri yukarı katla. Yukarı katla. Bakın eğer çok karıştırıyorsan bunları bir defterinin bir kenarına not al arkadaşlar. Şimdi en fazla karıştırılanlardan biri de şu arkadaşlar. Mesela f mutlak değer x. Şimdi bu ne demek? Bakın bu ne demek? Ee, grafiğin grafiğin özellikle de bakın şununla karıştırılıyor. Şu f eksi x ile karıştırılıyor genelde. Aynı şeymiş gibi anlaşılıyor genelde. Grafiğin sol tarafını sil. <clears throat> Ee, sağ tarafı sola katla demek. Anlaşıldı mı? Bu çok önemli. Peki niye bu hareketi yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi örnek veriyorum. Mesela eksi iki ile ikinin mutlak değeri aynı şey değil mi? Evet. Eksi iki ile ikinin mutlak değeri aynı şey. Ben şimdi grafiğin sol tarafını eğer silmezsem, grafiğin sol tarafını silmezsem sağ taraftakiyle e, aynı görüntüyü elde edemem arkadaşlar. Bundan dolayı. Düşünsenize grafik mesela sol tarafta eksi beşte kesmiş, sağ tarafta ikide kesmiş. E, o zaman ben mutlak değerini aldığım zaman bunun görüntülerin eşit olduğunu nereden bileceğim? Yani ya olmaz ki. Biri iki oluyorsa diğeri eksi iki olması lazım arkadaşlar. Aynı şekilde. Yani mesela şu grafik üzerinde bizde hazır grafik var. Onun üzerinden anlatmış olayım mesela. Tamam. Şimdi mesela ben neyi bulacağım? F e, mutlak değer x'i bulacağım. Tamam mı arkadaşlar? Benim hemen ilk önce yapacağım kısım şu. Bak sol tarafta ne var? Şuraya kadar değil mi? Bak burayı sileceğim ben. Anlaştık mı arkadaşlar? Burayı sildim. Şimdi sağ tarafı da sol tarafa katlayacağım. Şöyle. Şimdi sağ tarafta ne var arkadaşlar? Şu yok mu? Bak. Şu var. Değil mi? bir, sıfır. Şimdi sol tarafını sildim ya, artık sol tarafta bir şey yok. Sağ tarafı da sol tarafa katladığım zaman ne olacak? Bak birdi, eksi bir oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım anlaşılır olmuştur. Ama genelde genelde şu hareket olduğu zaman genelde yapılan şey şu. He, mutlak değer x var ya. E, ben x ekseninin altında kalan tarafları yukarı katlayayım, bitti. Ya bu değil. Bu değil arkadaşlar. Yani mutlak değer x'in grafiğinden anlamamız gereken ilk başta grafiğin sol tarafını sileceksin. Sağ tarafı sola katlayacaksın. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer olursa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tamam.
Evet, şöyle biraz bir temizlik yapalım. Kendimize yer açalım. Evet, fazla karaladık. Şekilde y eşittir fx artı bir fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bakın arkadaşlar fx değil, fx artı birin grafiği verilmiş. E şimdi bu aslında ne demek? Biz polinomlarda da yapıyorduk ya. Mesela px artı bir olsun. Ee, işte ne diyordu? Sabit terimi, sabit terimini soruyordu değil mi? E şimdi sabit terimi dediğimiz zaman ben ne yapacaktım? Burada x yerine sıfır koyuyordum. Öyle değil mi? Veya katsayılarını sorduğu zaman ne yapıyordum? X gördüğüm yere bir yazıyordum. Ha? Burayı bir yapmaya çalışmıyordum yani. Tamam mı? Bu da aynı şekilde. Burada e, şimdi şu eksi iki x gördüğüm yere bak ne yazacakmışım ben? Eksi ikiyi yazacağım. sıfır gelecek. Burada x gördüğüm yere eksi iki yazarsam ne olacak? F eksi bir e, sıfır olacak. Tamam. Burada x gördüğüm yere eksi bir verdiğim zaman üç gelecek. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam ne olacak? F sıfır. F sıfır üç olacakmış. Değil mi? Bir de x gördüğüm yere eksi üç dediğim zaman eksi iki verecekmiş. X gördüğüm yere eksi üç yazarsam şurada ne olacak? F eksi iki f eksi iki eşittir e, eksi iki olacakmış. Bir de f sıfır değil mi? Yani x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman üç olur. O da x gördüğüm yere sıfır yazarsam f bir eşittir üç olur. E zaten bakın eksi birin sağındakiler için, eksi birin sağındakiler için mesela ne diyelim, sağ tarafında şurada bir iki diyelim. X gördüğüm yere iki dediğim zaman üç gelecek. Örnek veriyorum. F iki dediğim zaman üç gelecek. F iki, x gördüğüm yere iki yazarsam f üç olur değil mi? Mesela bir de beş yazalım arkadaşlar. X gördüğüm yere beş yazdığım zaman f altı eşittir hep üç. Bundan sonra gelir zaten hep e, üç gelmiş olacak değil mi arkadaşlar? En son nerede? Bakın en son F birde üç olmuş. F birden sonrakilerin hepsi zaten ne olacak arkadaşlar? üç olmuş olacak. Tamam. Şimdi o zaman bakalım. Şu ifadeye bakalım. Bu ifadede arkadaşlar F bir. Bak şurada F bir var değil mi? Şurası F bir. E, F bir neymiş arkadaşlar? üçmüş. O zaman yazıyorum. F bir yerine üç yazıyorum. üç artı m eksi beş eşittir üç. Burası <coughs> m eksi iki eşittir üç değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bakın üçe eşit olanlar neredeydi? birden sonra en, en küçük değeri neredeydi arkadaşlar? bir. Değil mi? O zaman buranın arkadaşlar en küçük değeri ne olması lazım? Bakın <clears throat> pardon arkadaşlar, özür diliyorum. <coughs> Evet, su içtim. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? F m eksi iki eşittir üç. En küçük değeri nerede alıyordu? F bire üç dedik. Ha, hatta şurada bak F sıfır da F sıfır da üçmüş değil mi? Evet, F sıfır da üçmüş arkadaşlar. En küçük değeri demek ki Ee, üç. Nerede? F sıfırda. Bak o zaman şurası F sıfır dersem m eksi iki eşittir sıfır. M eşittir iki. Bak iki olabilir mi? Olur. E ben zaten bunları F bir, F üç, F altı büyüttükçe zaten m değeri ikiden büyük her şey olabilir arkadaşlar, değil mi? Yani en alt sınırı zaten iki iken birin olma ihtimali hiç yok arkadaşlar. En alt sınırını bulduk zaten biz iki olarak. O zaman doğru cevabımız E şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Biz ne yapalım? Hemen çizelim. Ne yapacağız? Şu mutlak değerli e, ifade var arkadaşlar. Bunu e, ne yapacağız? Parçalı fonksiyon şeklinde aslında yazmamız lazım. Sıfırdan küçük ve sıfırdan büyük olduğu zaman. X küçüktür sıfır olursa, bakın x sıfırdan küçük olduğu zaman fx'imiz ne olacak arkadaşlar? X e, eksi eksi x olarak çıkar. Değil mi? Bölü x'ten ne olacak arkadaşlar? X artı bir mi olacak? Evet, x artı bir olacak. Peki x büyüktür sıfır olduğu zaman ne olacak? Ne olacak arkadaşlar? Fx'imiz o zaman x eksi bir olmuş olur. Öyle değil mi? Hemen şurada ne yapalım? Bir çizim yapalım. Küçük bir şekilde. Evet. Bakın sıfırdan küçük olduğu zaman, x'in sıfırdan küçük olduğu zaman diyor. Ne olacaktı? X artı bir olacaktı. Öyle değil mi? Normalde x artı birimizin grafiği arkadaşlar ne olur? Bak x artı bir, bak şunun x olduğunu biz biliyoruz değil mi? Bunları artık ezberden çiziyorsun. X artı birde ne olacak? Bunun bir birim yukarı kaymış hali olmayacak mı arkadaşlar? Eksi bir değil mi? Şu alttakini siliyorum artık. Ama biz bunu nerede çizeceğiz arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu durumlarda. Yani, yani şu sağ tarafta bir şey kalmayacak. Evet. Tamam. Bu şekilde çizdik. Peki x'in sıfırdan büyük olduğu zaman ne olacak? X eksi bir. E şimdi az önce çizdik ki x tam şu orijinden geçmiyor muydu arkadaşlar? Y eşittir x doğrusu. E, x eksi bir dediği zaman da bir birim aşağı kaydırmıyor muyum ben bunu? Evet. Şu ortadakini yine silelim. Evet. Şimdi ama ben bunu nerede çizeceğim arkadaşlar? Nerede çizeceğim? Sıfırın sağ tarafında çizeceğim. O zaman şimdi de sol taraftakileri sileceğim. Bakın şurayı sildim. Tamam. Grafiğimiz ortaya çıktı. O zaman buna benzer şık hangisi arkadaşlar? Bakın bizim çizdiğimizle aynı. Gördük mü? E şıkkı. Evet. Gelelim beşinci soruya. Bağıntısının grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi e, biz bakın mutlak değer y'nin grafiğini biz ne olduğunu biliyoruz değil mi? Şimdi mutlak değer y'nin grafiği şuydu. Mutlak değer eksi y'nin grafiği de neydi? Şuydu arkadaşlar. Öyle değil mi? Biz bunu biliyoruz. Mutlak değerin grafiğini biz biliyoruz ya arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Biz mutlak değeri yalnız bırakalım. X büyüktür. Mutlak eksi mutlak değer y olmaz mı? Ha, şimdi bak soru çıktı aslında değil mi? Şöyle bak bu mutlak değer y, mutlak değer eksi y de o zaman şu şekilde olacak.
Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu biz çizdik. Tamam, çizdik de şimdi hangi tarafı boyamam gerekiyor? Nasıl karar veriyorum? Şimdi burada arkadaşlar örnek veriyorum. Şurada bir eksi iki virgül sıfır noktası seçelim. Eğer bu eksi iki virgül sıfır noktası şuradaki eşitsizliği sağlıyorsa iç tarafını boyayacağım. Sağlamıyorsa dış tarafını boyayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Sağladığı zaman bakın bu tarafı boyayacağım. Eğer sağlamazsa şöyle dış kısmını boyamış olacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım iç kısmını boyayabil-, boyayabiliyor muyum acaba? Şimdi x gördüğüm yere eksi iki yazacağım değil mi? Şurada eksi iki büyük mü? Bakın sıfır verdiğim zaman eksi sıfır yani sıfır oluyor. Eksi iki büyüktür sıfır mı? Hayır, sağlamadı. Demek ki iç kısmını boyamayacağım arkadaşlar. Dış kısmını boyamış olacağım. Tamam mı? O zaman zaten bizim çizdiğimize e, benzeyen şık da B şıkkı arkadaşlar. Bakın biz bu mutlak değer y, mutlak değer x, eksi mutlak değer y, e, eksi mutlak değer x. Biz bunların grafiklerini zaten anlattık detaylı bir şekilde ama direkt çizebiliyorsan arkadaşlar bakın ne kadar kolaylık sağlıyor. Hemen saniyeler içerisinde bunu bulabiliyoruz zaten. Sen eğer mutlak değer eksi y'nin grafiğini zaten biliyorsan bakın şu A şıkkının olmayacağını anlarsın. C şıkkının olmayacağını anlarsın. E şıkkının olmayacağını anlarsın. Çünkü ne? Mutlak değer eksi x'in grafiğine benziyor değil mi E şıkkı? E şimdi zaten sana geriye kalıyor arkadaşlar B şıkkı ve D şıkkı. Hemen alacaksın noktayı. Şuradan bir tane nokta alacaksın. E sağlıyorsa iç kısmını, sağlamıyorsa dış kısmını, bu yani. Hemen cevap verebilirsin buna saniyeler içerisinde. Ama lütfen bunları sık sık tekrar et. Tamam. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. Evet, hx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar önce ne yapacağız? Bak içten dışa doğru gideceğiz. Önce f e, eksi x. Ne demekti bu f eksi x arkadaşlar? Ne demekti? X görünülen <coughs> gördüğümüz yere eksi x yazmak demek ne demekti? Sağdakileri sola, soldakileri sağa katla demekti. Öyle değil mi? O zaman ne yapalım? Ee, o zaman yapalım. Öyle değil mi? Sağdakileri sola katlıyorum. sıfıra üçtü. Şimdi burası ne olacak? Eksi üçten geçecek. Sağdakini sola katladığım zaman da arkadaşlar ne olacak? Şöyle bir şey ol- olmuş olacak. Değil mi? Şuradakini de artık sağ tarafa katlamış oldum. Şuraya katlamış oldum yani. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi bu içtekini hallettim ben. Hallettim. Şimdi mutlak değerini alacağım. Mutlak değerini aldığım zaman ne olacak? Şimdi x ekseninin altında kalan kısımları yukarı katlayacağız. Şunu yukarı katladığım zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir şey olacak. Bunu yukarı katladığım zaman ne olacak? Şöyle bir şey olacak. Değil mi arkadaşlar? O zaman benim grafiğim ortaya çıktı mı? Çıktı. Şu, Şu, şu ve şu. Evet. Şu alt tarafları artık ne yapmak lazım? Silmek lazım. Tamam. Tamam. Bakalım şimdi bizim çizdiğimiz şık aynısı, bakın C şıkkında yok mu? Bakın C şıkkında var. Öyle değil mi? Diğerlerinin zaten olmadı. Çok aşikar. Evet. Gelelim yedinci sorumuza. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir yer olduğu zaman yorumlar kısmına yazın ki ben de bir sonraki e, videolarda onun üzerinde biraz daha fazla durayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bağıntısının grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada dört tane durum söz konusu gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Şu mutlak değerli ifadeler var ya, bunlar sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük olma durumu için bütün durumları incelemem lazım. O zaman şöyle diyelim. Bakın e, x sıfırdan büyük olduğu, x sıfırdan büyük olsun, e, y de sıfırdan büyük olsun. Tamam. Y de sıfırdan büyük olsun. X sıfırdan büyük olduğu zaman y küçüktür sıfır olur. Ee, x sıfırdan küçük olduğu zaman bakın y sıfırdan büyük olabilir. X sıfırdan küçük olduğu zaman da y küçüktür sıfır olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, bütün durumlarımız bu. Bunları inceleyeceğiz. Peki ikisinin sıfır olduğu durumda arkadaşlar, ikisinin sıfır olduğu durumda bakın şu tarafı yazayım da sağ tarafta fazla boşluk yer yok. Ee, ne yaparım arkadaşlar? İkisi sıfır olduğu zaman x artı x eşittir y artı y olacak. Yani buradan iki x eşittir iki y. Yani y eşittir x'i çizeceğim. Öyle değil mi? Y eşittir x. Kısaca şöyle e, y eşittir x'i şuraya yazayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şurada ne yapacağım? X sıfırdan büyük olduğu zaman x artı x olacak. Eşittir. Y sıfırdan küçük olduğu zaman y eksi y olacak. Değil mi arkadaşlar? Şurası eksi y olarak çıkacak ya. Burası sıfır. iki x eşittir sıfırdan x eşittir sıfırı çizeceğim. X eşittir sıfır. Tamam. Geldim buraya. X sıfırdan küçük olduğu zaman ne olacak? Ee, x eksi x olacak burası eşittir. Y sıfırdan büyük olacak. Yani y artı y olacak. Buradan da iki y eşittir sıfırdan y eşittir sıfır olacak. Y eşittir sıfır. Ve son olarak da şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Her ikisi de sıfırdan küçük olduğu zaman, sıfırdan küçük olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? X eksi x eşittir y eksi y olacak. sıfır eşittir sıfır. Yani tüm durumlarda sağlayacak. X ve y'nin sıfırdan küçük olduğu tüm durumlar geçerli. Değil mi? Yani bu aslında x ve y'nin sıfırdan küçük olduğu üçüncü bölge. Üçüncü bölge komple sağlayacak demek yani. Değil mi? Şimdi o zaman teker teker çizelim arkadaşlar. Şöyle <coughs> şuraya ben sıkıştırayım. Birinci bölgede, yani ikisinin de pozitif olduğu yerde arkadaşlar. İkisinin de pozitif olduğu yerde y eşittir x'i çizeceğim değil mi? Normalde y, y eşittir x bu ya arkadaşlar. Ama ikisinin de pozitif olduğu tarafta olacağından dolayı ben şu alt tarafı silmem lazım. Öyle değil mi? Evet.
Geldim ikinci duruma. Ee, x'in sıfırdan büyük ve y'nin sıfırdan küçük olduğu durum. Değil mi? Sanki dördüncü bölgeymiş gibi duruyor. Ama x eşittir sıfırı çiz diyor. Ha, x eşittir sıfırı çizeceğiz. E, x eşittir sıfırda bakın şu kırmızıyla yaptığım yer değil mi arkadaşlar? Bak sıfır dahil değil mi? Şurası. Tamam. İkinciyi de hallettik. Geldik üçüncüye. Şunları hallettik. Üçüncüye bakalım. X sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük. Değil mi? İkinci bölge gibi duruyor. Ama y eşittir sıfırı çiz diyor. Y eşittir sıfırı da bakın yine şu şurada tam x ekseninin üstü değil mi arkadaşlar? Evet. Tamam. Üçüncüyü de hallettik. E zaten dördüncüyü söylemiştik. Üçüncü bölge. E üçüncü bölge de şurası değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Evet. O zaman grafiğimiz bizim ortaya çıktı. Hangisine benziyor? Bakın A şıkkı bizimkiyle aynı şekilde çizmiş değerli arkadaşlar. Geldik sekizinci ve son sorumuza. Evet. Şekilde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Ee, f mutlak değer x eksi iki eşittir sıfır denkleminin kaç farklı gerçel kökü vardır? Şimdi arkadaşlar bir önceki videomuzda buna benzer bir soru yapmıştık. Yorumlar kısmında da arkadaşlarınızdan <clears throat> tamam herhalde pek iyi anlatamadığım için bazı sorular oldu arkadaşlar. Onu normal denklemle çözmüştüm. Bunu grafikle çözeyim ki daha iyi anlaşılsın. Tamam. Şimdi fx fonksiyonunun grafiği verilmiş mi? Evet. Bakın neyin grafiği verildiği çok önemli. Tamam mı? Fx'in grafiği verilmiş. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Bakın önce içten dışarı doğru gideceğiz. F mutlak değer x. Ne demekti bu? Sol tarafı sil demekti. Bak sol tarafı sil. Sildim mi? Sağa sola katlayacaktım değil mi şimdi? Evet. Şöyle yapalım. Ben kendim çizeyim de arkadaşlar biraz daha iyi olsun. Şöyle. Çok da güzel çizemem ama idare edin artık. Sol tarafı bakın sildim. Sağ tarafta ne vardı arkadaşlar? Sağ tarafta şöyle bir şey yok mu? Bakın şurası bir, dört. Şimdi sağ tarafı sol tarafa katlayacağım. Onu da farklı renkle yapayım şöyle. Sağ tarafı sola katladığım zaman bak şurası da ikiymiş. Şöyle bir şey olur mu? Şurası eksi bir. Şurası da eksi dört. Tamam. Şimdi bakın şu eksi iki de diğer tarafa attığımı düşünün. Şurası eşittir iki oldu. Değil mi? Şu kısmı silelim. Bu ne demekti? Y eşittir iki doğrusunu çiz demekti. E şimdi tamam çizelim o zaman. <coughs> Y eşittir ikiyi de çizdim. Tam şu ikinin üstünden geçmeyecek mi? Evet. Denkleminin kaç farklı Gerçel kökü vardır. E o zaman grafik bak nerede kesildi? bir, iki, üç. Bakın üç yerde kesilmiş oldu arkadaşlar. Demek ki üç tane kökü var. Umarım daha iyi anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir önceki videoda da buna benzer soru vardı. O yüzden yani onu normalde denklemde çözmüştüm. Bunu bu şekilde grafikle çözdüm arkadaşlar. Umarım daha iyi oturmuştur. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.